Buyurun Sayın Başkanım.
Gönlümüzü titretir kemençenin gaydası, başımızdan eksilmez Karadeniz'in sevdası. Sandalım kürek ister, ekinim orak ister. Karadeniz'i sevmek hor gibi yürek ister diyorum. Hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Sevgili Karadenizli komşularım, siyasi parti temsilcilerimiz, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, gazeteci arkadaşlarımız, STK'larımız ve Bahçelievler'in Karadenizli, Doğulu, Güneydoğulu, Akdeniz, İç Anadolu, Trakyalı hemşerileri tekrardan bu güzel günde Karadeniz Festivali'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün dördüncüsünü yapıyoruz. Karadeniz günlerinin yaklaşık 10 tona yakın balık dağıtıyoruz. Hala dağıtıyoruz. Biliyorsunuz saat 1 gibi Süleyman Bey geldi, Sayın Bakanımız, efsane İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ve hemşeriniz o geldi. Beraber dağıttık. Balık, sütlaç, çayımızı içtik. Başka bir program için gitti. Kendilerinin selamları var. Görüşmediği komşularına. Ayrıca Trabzonsporlu kimse var mı burada? Başkanlarımızdan kimler var? Onları bir göreyim. Gelsin, Samsun var, gelsin. Alalım. Karadenizlerden kim var? Gelsin Trabzonlar yeni seçilen. Evet şöyle dernek başkanlarından, il dernek başkanları var mı başka il? Sonra ilçelerden kim var? İlçe başkanları, evet. Evet. İlçe dernek başkanları, evet var mı? Kastamonu geldi, evet. Trabzon geldi. Rize gördüm gibi, evet. Gel abi, evet. Başka kim var? Karadeniz'de il dernek başkanı. Sen nerenin başkanısın? Ne dedin? Gel tamam. Dedim selam verilmiş şimdi aslında ezan okunuyor.
Gel abla. Evet. Gel gel. Evet. Başka var mı? Köy Dernek Başkanı, Karadenizli Köy Dernek Başkanı. Var mıdır? Sen buradasın. Evet. Şöyle bir beraber Karadeniz atasözleri şöyle biraz ortaya alalım. Gelin bakalım şöyle. Gelin böyle biraz. Evet. Sen neresidir? Lasun. Bizim hanım da Lasun. Muhtisin sen. Tamam. Ne yapacaksın? Yok mu? Ne yapacaksın? Şey yapmayacak mısın? Ya mısır ekmeği falan da yapmayacak mısın?
Seviyorum, seviyorum.
Seviyor. Ya sen seviyorsun diye biz seviyoruz. Sen yapacak mısın? Buradaki halkımıza yapacak mısın? İyi tamam bak burada da Trabzon, Rize, Samsun, tüm Karadeniz'in geleneksel yemekleri var. Evet, ben Karadeniz STK'larımıza da teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz, beraberliğimiz daim olsun diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. İyi ki Bahçelievler var diyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun. İyi eğlenceler diliyorum.
Kıymetli Bahçelievler Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Bahadır'a bu güzel konuşmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz efendim.